Ne kadar geri açılırsan o kadar derinleştirirsin cihazı. Biraz bekle, düzlesin. İstersen. Bir kalibrasyon yap istersen. Öyle değil, öyle değil. Dur. Şu çizgiyi
En tabanında abi.
en tabanı mı? Boşluktasın.
Boşluk zaten.
Şöyle geldik. Cihazı sıfırladım. Bak sıfır ayarladım. Şu an doğrusu. Artık devam et. Zaten boşluğa geldiğinde yine pik yapacak zaten. Düştü mü? Boşluğa mı yakaladın? Yukarıda metal verisi değil mi? Metal verisi. Bu metal yüzeysel de olabilir, derinde de olabilir. Nerede tavan yaptın? İlk başta tavan ben yaptım. Bu kısımda mı? Aç. Boş. Evet, bu kısımda yine boşluğu gördüğün gibi.
Diğer nereydi bizim?
Boşluk veriyor değil mi hala?
Tabii tamam.
Tavan mı atıyor? Yine Yaşar yine boşluğu yakalamak için daire çizebilirsin. Şu etrafında gezebilirsin komple. Yaşar kardeşim çekiyor şu anda. Toor ZD-1 3D ile. Şu taşın olduğu yerde bir rezistive ile boşluk teyitlemiştik. Şimdi onun 3D'de görüntüsünü alacağız. Şurada taşın üzerinde bir haç var. Haçın verdiği yön bu yönde, yine rezistive ile de boşluğu burada yakaladık. Tamam.
Haçımız da burada. Çekimi geniş aldığın iyi oldu. Arkadaşlar çekim alan kardeşim Konya Tekleri Dedektörün sahibi Yaşar kardeşim. Hem sörförde hem boksörde çok çok iyi analizci bir arkadaşımız. Şimdi çekimi de ona bıraktım. Analizini de ona bırakacağım. Hep beraber analizini de göreceğiz. Arkadaşlar cihazımız koordinat alıyor.
Buradan bir sefere geldiniz, çekim aldınız. Surfer kullanıldığı için zaten çekim alan yerin koordinatını bizzat cihaz size veriyor. Buradaki bir daha gelmek zorundasınız buraya. Tekrar çekim almak zorundasınız. O koordinatları girerek tekrar buradan cihazla çekim alıp koordinatlara, çekim aldığınız koordinatlara bakabiliyorsunuz. Zaten Surfer kullanan arkadaşların çoğu zaten bunu biliyor. İstediğin yerde bırakabilirsin. Sana kalmış artık.
Makinenin verdiği verilerin içine alsın da.
Hatta biraz daha çekersen şöyle bir aynen veriyi içine alsın.
İşte İnsanların en büyük yaptığı hata
Yarıya kadar çekiyor, bırakıyor. Yer açık kalmış oluyor. Bu şekilde arı soygunuymuş deyip geçebiliyorlar.
buradaki boş az değil.
Büyük boşluk. Arkadaşlar Toor ZD-1'de hem manuel çekim hem otomatik çekim yapabilirsiniz. Her iki imkanı da sunuyor sizlere. Şimdi Yaşar kardeşim cihazı ilk kez kullandığı için biraz daha titiz davranıyor. Şimdi ben de olsaydı çoktan çekim bittiydi. Gel şimdi hemen Surfer'e bakalım. Kapat, bekle. Ben buradan kapatayım. Çekimi aldık arkadaşlar. Hemen buradan şuradan geri buradan çıkalım tekrar. Sürer otomatik ben atıyor. Kapatabilirsin. Kapatabilirsin.
Zaten bir şey yok.
Var mı? Direkt otomatik bir şeye gönderiyor.
Buraya mı?
Aynen. Şimdi kapatabilirsin. Bugünün tarihi neymiş? Buna bakalım mı?
Bugün ayın
Kaçmış? Değil.
24,
25 4 şuradan başladı.
8'inde, 4'ünde, 4.20.
2024'e bakacağız.
Burası 4 ayın 7'si abi. <clears throat> Onlar değil. Onlar 2023. 2024'tür abi. 7. ay, 7. ay, 4. ayın 7'sinde kalmış en son. 2023 burası. 2024 3. ay.
23 23.
Koyuyor. 3. ay.
ay. 4 17.
25. Bizim 25 olacak.
Tarih güncellemedi için oraya atmış.
Ha, 4.17 doğru.
4 17 bak. Analiz sende.
Neyini analiz yapacağım? Neyini analiz yapacağım?
Zaten gözüküyordu, tamam, ben bir şey demiyorum. Analiz sen yap artık.
Yok, analize gerek yok abi buna.
İnce ince noktalarını sen göster.
Bizim şunda işimiz yok. Şunları silelim. Bunu da silelim.
Silmesin ben.
Yok, bunları silelim abi de şey yapalım. Bunu silelim. Tabii senin şeylerin bende yok. Benim şeylerim sende yok ya.
Şuradan direkt şeyine gir istersen. Oda, mezar. Ona bakabilirsin.
Bunları bir açalım. Çizdiğimiz kadar var abi.
Aynen var.
Parke, tor, bilek, mezar.
Aynen. Oda da var orada. Orada bakabilirsin.
Mezar abi zaten direkt kafadan belli. Buna girelim. Aynısını ona da işleyelim. Açalım. Açtığımız zaman bu zaten noksandır. Yani sizin teker teker işlemenize gerek yok. Makine kendisi başına işliyor zaten.
Aynen öyle. Zaten otomatik veri veriyor.
Aynen öyle abi. Şimdi başka ne var burada? Bir tane daha mı var?
Ya 4 tane atıyor ya.
Tamam abi. Şunu da sildik. Bize tek bir tane yeter.
Biz buradan geldik abi. Şunları siliyoruz. Cihazın bilinmeyenler için özelliğini de anlatalım da. Görüyorsunuz abi bak burası komple. İçerisi dolgu zaten. Tamam. Şuradan geçişleri var. Buradan başka bir.
Oradan da
Akşam var ya ben sana benim kendi şeylerimden de yükleyeyim.
bana bir şey yapmana gerek yok. Burada gören görürsün göreceğini abi.
Yok filtrelerden bak abi. Şurası mesela dolgulu, tamam mı? Buradan buraya geçişin var. Mezarın burası. Bak çektiği alanı görüyorsun değil mi? Biz fazlasını çektik.
Aynen geri çektim.
Diğer cihazın verdiğiyle birebir aynı çıkıyor burada.
Şu anda video çekiyor arkadaşlar, gözükmesin.
Hadi ya. Tamam.
Çekiyorum.
Mesela buradan rezistans tamam mı arkadaşlar? Buradan bakarız.
Metal var mı baksana içine.
Bakacağız abi. Şöyle yaptık.
Derinliğini de göstersene, şuradan çıkarız zaten.
Derinlik buradan atıyor zaten abi. Şu şeyi almamız lazım. 9 metreye yakın.
Metal de var içinde.
Metal metre. Siyahtan alıyordum nereden alıyormuş? Tam siyahtan alıyormuş abi. 9 metre abi yaklaşık. Ama boşluğundan sonra yani toprak katmanları fark edebiliyor burada. 9 metreye kadar yapabilir. Burada 2,5 metrede toprak katmanlarımız değişmeye başlıyor, tamam mı? Yani 3 metre ile 9 metre arasında burada arayabilirsiniz abi. Ama burada kesinlikle şu verilere göre kesinlikle var diyor burada. Tamam mı? Bilmeyenler için diğer özelliğini anlatayım abi.
Anlat anlat.
İnsanlara mesela buradan yaptığınız yerin üzerine atmak için burası ne diyelim? C1 veyahut da 111 yapalım. C111. Bunu masa üstüne atalım. Google Earth GM'le kaydedelim. Ama burada bir şey yok değil mi?
Yok.
İnternet yok. İnternet olduğu zaman bu direkt arazinin hangi bölgesinde neresine çektiğinizi direktman kaydeder. Earth bölümünü atar size. Kaydettiğiniz burada buradan bastığınız zaman program yani bilgisayarınızda Earth varsa sizi direktman oraya yönlendiriyor. Yani arazinin neresinde olduğunu gösteriyor size. Bakın şu anda geldik. Ama internet bağlı değil ki.
Yok, sen normal şey olarak göster, görüntü olarak göster. Gerisine hiç gerek yok.
Yani, aynen.
İnternet bağlı olmadığı için.
<clears throat> Diğerinde
Sen yine o görüntüye gir. Gir. Metal var mı diyor, ona da bak kardeşim.
metal zaten gözüküyor burada. Metal gayet de güzel vermiş abi.
Daha da netleştir şimdi şuradan. Şuraya gir.
Deposa mı?
Defosa gir.
Bunu görmüyor abi. Şuradan bakalım.
Bir de oradan.
Rezistans diyelim.
Oradan geçtik.
Yukarıya çık, yukarıdan da rahat görürsün. AK3.
Mezar diyelim. Bunlar daha bilinmeyen çok özellikler var bunlar.
Var var.
AK3 dedik. Size kaya yapısını birebir gösteriyor zaten. <clears throat> Abicim bunlar birbirine bağlantılı hepsi bak.
Aynen.
<clears throat> Yani burası komple bir yer ama içeride 3, 4, 5 tane bölme var.
Şu filtrelemelerden şeye girdik. Şeylerine girelim onun noktasal yerlerine. Daha önce kazılıp kapatılmış yerler var mı yok mu?
Neyine gideyim abi?
Şeye gir. Home'ye gir tekrar. Şu.
Atladım.
Girdin. Şuradan da incele.
Convert'ten incele.
Convert teker teker bak. Devam et. Gözükmez tabii. Diğerlerine bak tekrar.
Burası zaten yapıldı.
Şimdi bak.
El yapımı olduğu belli.
<clears throat> Şeyine bakalım. Gel tekrar şuraya convert kardeşim. Şuraya gir abi, geride.
Vektör işaretleme yapar.
İnce işaretlemesini gördün.
Burada sembol olaraktan değiştirebilirsiniz. Sembolün şeyini buradan yaparsanız buradan istediğiniz renklerde alma ihtimali yüksek. Yani kazılan bölgede bak burası kırmızı olduğu belli. Metal ve boşluk olaraktan atıyor zaten. Bir tane burada var.
Aynen.
Değişken bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Okların değişkenini takip ederseniz görürsünüz zaten. Mesela buradan sistemin kendisininkine bakalım. Buradan da zaten hepsi belli oluyor. Buradan ne almışız? Mezardan tekrar bakalım. Bakın siyah olan yerler boşluklar. Yani mezarın boşlukları, odanın boşlukları. Başka size gösterebileceğim. Color left. Mesela bunun üzerinden ben size ne açayım?
Yok, göstermiyor değil mi?
Yok öyle şey. Metal varsa metal içeriğine sağ şu şey yaparsın. Metal vardı mesela.
Yani
Ama şurada bir lahit tarzı olsaydı şuradan emin ol. Bildiğim bariz olarak lahit görünüyor. Kemiğine kadar.
3D Surface dediğimiz zaman o bizim C nerede? C1 alıyoruz. OK dediğimiz zaman size buradan direkt bana kadar zaten abi.
Aynen.
Yani bunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Alt yüksekliklerini, katmanları ve şu yani bu 3D abi zaten.
3D'ye de çevirsene.
Bunu yaklaştırdıkça buradaki katmanların nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu görürsünüz zaten abi. Şurada map tools diyelim, çevirmeye alalım.
Yani burada içeriği görebilirsiniz abi.
Aynen.
Tabii bunu Voxer'e atarsak Voxer'de biraz daha detaylı inceleme şansımız var. Her şey ortada abi.
Aynen.
Yeter bu kadar. Değil arkadaşlar biraz
Abi kazacağız.
abi bak. Ben sana abi burada 3 küp altın var. Ben sana desem ki burada senin doyuracak kadar şu kadar para var desem. Günah. Arkadaş burada girersen mezarı buldum. İçinde metal var. Metal sana pulluk da çıkabilir. Kazan da çıkabilir. O Cenab-ı Allah'ın size vereceği nasip artık. <clears throat> Yani bu altınlar var, lahitler var.
Toor ZD-1 arkadaşlar. Hayırlı seyirler arkadaşlar.
Lahit varsa gelin.